Şimdi şu ekrana bakarken, şu konforunda otururken Gazze'de neler olup bittiğini hiç düşündün mü? Çocuklar aç susuz, evler bombalar altında, sokaklar yanıyor. Ama bizler çoğu zaman sadece kaydırıyoruz, geçiyoruz, görmezden geliyoruz. Ben ne yapabilirim ki diye düşünmek, onları yok saymak demek. İşte burada asıl problem bu. Senin sessizliğin onların dramına ortak oluyor. Oysa onlar senin gibi rahatça nefes alamıyor, uyuyamıyor, yemek bulamıyor. Bir düşün mesela. Senin kardeşin, senin çocuğun, senin gibi insanlar her gün korku içinde yaşıyor. Elektrik yok, su yok, yiyecek yok. İşte bizler bu zorlukları yaşadıklarını gördüğümüz halde sessiz kalıyoruz. Ama artık sessiz kalmak yok. Çünkü sessiz kalmak zulme ortak olmak demektir. Gazze'deki o insanlar sadece hayatta kalmaya çalışıyor. Oyun oynamıyor, alışveriş yapmıyor, normal bir hayat sürmüyor. Sadece nefes alabilmek için savaşıyorlar. Bu sadece Gazze'nin savaşı değil, İnsanlığımızın savaşı. Her sessiz kalış zulmü büyütür. Sesini yükseltenler değişimi başlatır.